Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Köseoğlu ben. Bugünkü videoda size Potette Plus eğitici oturak ve portatif lazımlığı anlatacağım. Potette benim tuvalet eğitimine geçen tüm danışanlarıma sıklıkla önerdiğim bir portatif lazımlık. Aynı zamanda 25 yıldır Amerika'da en çok tercih edilen portatif lazımlık oldu. Patentli yapısı sayesinde Potette'i evinizde tuvalet adaptörü olarak ya da sosyal hayatınızda portatif lazımlık olarak tercih edebilirsiniz. 15 aydan başlayarak 22 kiloya kadar kullanmaya devam edebilirsiniz. Potette Plus'ı poşetlerle nasıl kullanacağınızı göstereceğim ama ufak bir detay iletmek istiyorum ki çok önemli bir detay. Poşetler doğa dostu, geri dönüştürülebiliyor ve aynı zamanda hemen alt tabanında bir emici pede sahip. Ped sıvıyı birkaç saniye içerisinde emiyor. Aynı zamanda da kokuyu hapsederek rahatsız olmanızı engelliyor. Poşetin ayaklarındaki bu alanlara sıkıştığından emin olursanız çok daha rahat bir kullanım sağlamış olursunuz. Poşeti yine kenarlardan çekip çıkartabilirsiniz. Tuvalet üzerinde adaptör olarak nasıl kullanacaksınız onu da göstereceğim şimdi. Hemen yan taraflardaki ayakları aşağıya doğru çekip yan tarafa döndürdüğünüzde kolaylıkla adaptöre dönüşüyor. Dışarıda Potette Plus'ı steril bir şekilde taşımak istediğinizde ise kutunun içerisinden çıkan poşetine koyup taşıyabilirsiniz. Potette Plus'ın içerisinden 3 tane yedek poşet çıkıyor. Daha fazlası için onlu poşetlerden satın alabilirsiniz. Aynı zamanda 3 farklı rengi olan Potette Plus'ı incelemek ya da satın almak için Eserpera'nın web sitesine bakabilirsiniz. Benim Potette Plus portatif lazımlık ve eğitici oturakla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa eğer yoruma bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.